Abla hoş geldin. Bu memleketimizin aşısı. Aşı, yok ithal değil. Bu Balıkesir tarafından geldi. Aşısı bizim Bertiz'den gitme. Karamürsel'den. Caylan Dert aşısı. Kemal aşısı burada. Şu da Aydın yöresine ait ince kabuk. Çıtır çıtır hemen kırılır abla. Cevizlerimiz muayyer.
Sizi çekmiyoruz.
Bak abla. Beyaz. Çıtır çıtır abla bak.
Ne kadar kilosu?
Bu 280 lira. Şu aynen bu bizim Beytiş aşısı. Yalnız Ege tarafından geldi. Balıkesir tarafından aşısı buradan gitme. 10 numara cevizimiz. Muayyer, parlak, iki boy. Hafif esnez ağaçları. Ama bal sarısı genelde. Bu Çenter. Balıkesir tarafından gelme. Böyle bir cevizimiz. Bu da aynı Barış 18 aşısı. Cevizlerimiz böyle. Ardından ince kabuk. Barış 18 aşısı gitme. Geri tekrar memleketimize geldi. Bu sene memleketimizde ceviz yok. Ben Bertizliyim, Kembalı köyünde. 40 dönüm ceviz bahçem var. İlaç niyetine bir tane yok. Memleketimiz sağ olsun.